Hepinize merhaba millet. Ee, bugün oda vlogum. Çok istediniz. Emirhan'la beraber bugün size odamızı tanıtacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Şöyle dışarıdan girelim önce bir odamıza. Arkadaşlar burası yirmi bir numaralı oda benim. Evet, odamıza ilk giriyoruz arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aa, Emirhan da buradaymış.
Çok beklediniz. Çok beklediniz.
Aa!
YouTube'da uzun zamandır yoktuk. Birileri de öldü. Şimdi yazsınlar. Kral geri döndü. Bugün size odamızı tanıtacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar aynen öyle. Bugün oda vlogu. Ee, dağınıklığı siktir et.
Dağınıklık var mı?
Benim yatağı zaten görsen amına koyayım.
Evet arkadaşlar.
Dağınıklığın şeyi. Evet arkadaşlar, bugün ben ön kameraya geçiyorum arkadaşlar.
Eğitim veremedik yani. Evet.
Ee, şu genel bir bakış atalım şöyle odamıza.
Şöyle lütfen bakın amına koyayım, çok büyük zaten.
Hocam senin kol daha uzun, sen bir şey yapsan bunu sanki. Ben şöyle bir arka plana. Evet arkadaşlar, bugün oda vlogu. Arkadaşlar sport.
O da biliyor.
Hayatımızın her yerinde gördüğünüz gibi bunlar bizim bebeklerimiz.
Evet şöyle gösterelim.
Bebeklere yakın girelim. Arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi evet.
Şöyle protein tozu altlı üstlü koyduk.
Ya bunların ikisi beş yüz lira arkadaşlar. Az buz bir şey değil. Ona göre yani.
Yani protein tozuyla böyle siz de olabilirsiniz. Emir Bey siz de gösterin.
Bak hocam bir daha yapar mıyız onu? Yani gerçekten. Hangisi daha büyük ben şüphe, şüpheye düşüyorum yani.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ben şüpheye düşüyorum hocam.
Sır protein tozunda. Ben, bende değil. Buyurun Emir Bey.
Yani doğal değiliz. Hocam hemen alayım ben. Ee, evet millet, şimdi kapımızı tanıttık dışarıdan. Kapı böyle kapı. Hemen kapının sağına dönüyoruz ve burada bir dağınıklık.
Dağınıklık.
Evet. Bu ne? Dolabın üstü bunlar.
Şimdi reklam olmasın. Islak mendil bir adet.
Evet. Reklam olsun. Şurada da reklam var.
Bunlar ıslak mendil.
Bunları, bunları hocam bunu siktir et. Bunu sene başında almıştık. Bunu, bunu atalım.
O bitti artık. Bu ıslak mendil önemli. Bunu göstereceğim.
Önemli. Onu yersek zehirlenme ihtimalimiz var. Bu benim, benim bulaşık süngerim bu.
Bulaşık süngeri.
Evet, bu benim.
Şu amına kodum çok koktu, bunu yaptık.
Bu bu <laughs> bu, bu anası gibi ürediler bunun içinde.
Doğu Karadeniz sene başında aldık, içmiyoruz.
Bu içmiyoruz, çay kullanmıyoruz, kahve içiyoruz.
Emir Bey kase. Hele şu var ya, bu spor düştü.
Bu bu zehir. Bunu bak ekstra bunu siktir et.
At onu çünkü kamera önünde çöpe at onu.
Hocam çöp. Çöp arkadaşlar, bu da çöp ha bu arada. Kapıdan girer girmez çöp.
Ee, Hakan Şahin'in <laughs> Schwarzenegger.
<laughs> Arkadaşlar ya
Ben Hakan Şahin kullanıyor diye kullanmayı bırakacaktım ama e, çok güzel kokuyor. Ben bunu bırakamam.
yani cidden yani hak eder. Yani Hakan abimin yanlışı olmaz.
Ondan sonra Emir Bey'in saç şampuanı,
Ee, benim Clearman. Evet, mentollü ferahlatıyor.
Löpeti Masile
Yine benim Löpeti Marcel elmalı duş jelim.
falan filan, başka
Ondan sonra hocam bir dakika. Şu benim arkadaşlar protein şeyim. Nedir o? Shaker.
gösterdik ya hocam.
Annemin yolladığı komposto.
Çok iyi ben.
Ee, bu benim sabah yulaf yiyorum ben bu kabın içinde. Memleketten getirdim kaşık çatal. Arkadaşlar burada işte ne bileyim ben ıslak mendil, peçete, dönercilerden gelenler, cart curt. Burası seni sen, bir dakika seni bir saniye hocam.
Yalnız sen anlat, sponsorumuzu da tanıtalım.
Şimdi sen kendi yerini sen tanıt.
Ee, evet arkadaşlar, burası benim çok çocukvari nevresimimle
Evet arkadaşlar, Emirhan'a bunu sünnetliğinden kalma Emirhan'ın.
evet, benim bayramlıklarım falan filan.
<laughs> Evet arkadaşlar, sekiz yaşındayken.
Burası dolabım, burası ortak kullandığımız bir alan.
Evet bu bu raf, evet kitaplarımız var orada.
Kitaplar, poşet, bu poşetler çok işe yarıyor. Ne var bilmiyorum.
Poşetler, evet öğrenci evinin vazgeçilmezi poşet.
İşe yarıyor. Bu da telefonum, bunu siktir et.
Onu geçelim hocam.
Aa, küfür Edebiliyor muyuz?
Hocam her türlü bizde her şey serbest.
Tamam.
Biz burada kısıtlamaya yani susturulamaz yani medya.
Biz de sus. Bu benim okula giderken kullandığım çantam.
Evet, Emirhan'ın okul çantası, Lifi.
Sakın gösterme.
Marka zaten okunmuyordu.
Lifim, e, bornozum, hırkam, bu en sevdiğim hırkam.
Evet, hırkası. Evet.
Burası yine ortak alanımız. Burada asıyoruz montumuzu.
Ortak. Evet, orada bizim arkadaşlar şeylerimiz, montlar.
Burada perdemiz vardı, artık yok.
Arkadaşlar hatırlayacağınız gibi e, ne hangi videoydu lan o?
Şeyde FIFA'nın F P S testinde.
Arkadaşlar aynen FIFA F P S videosunda orada perde vardı.
Şurada bir perde vardı, artık yok.
Ben onu kırdım arkadaşlar geçen, nasıl olduğunu diye şöyle bir anlatayım size. Şimdi bu perde, bu perde burada böyle var, tamam mı? Ben buraya geliyorum camı açmak için. Ama cam açılmıyor. Sonra ben sinirleniyorum. Ya sikerim lan deyip asıldım. Ondan sonra perde koptu. Burada gördüğünüz gibi böyle koptu bu. Baya duvar parçaları içinde falan. Öyle yani.
Oğlum bizim perde eyvallahımız yok ha.
Bu kadar. Bizde hiç.
Kötü yorum atmayın. Kötü yorum atmayın. Kötü yola düşersiniz.
Sinirleniyor. Yorumları okuyor, sinirleniyor.
Kötü yola düşersiniz. Bu, bu Türk kası filan diye. <laughs> O da oradan bir şey <laughs> reklam yapıyor.
Ya hocam. <laughs> Yani bir dakika, şu arkadaşlar öğrencinin hayat kurtarıcısı Konfi.
Şurayı çek hocam. Hemen. Bu çok güzel bir şey.
Konfi yani tahriş etmiyor arkadaşlar.
Konfor oğlum. Konfor. Reklamı düzgün ver.
Ko- evet, konfort, özür dilerim, özür dilerim, konfortmuş.
Al. Sponsor oldular o kadar.
Yani tahriş etmiyor.
Şurada ben kullanırım amına koyayım.
Kibarca, güzelce.
Bana tut.
Sana hemen yakın girmeyelim.
Kocaeli'de okuyorum. Ayşe Kocaeli'de oturuyorum ben.
Yaşı iki saat yaşadığımız yere.
Buradan iki saat.
Biz Kadıköy'deyiz arkadaşlar.
Ben anasını satayım çamaşır yıkarım diye bunları aldım. Daha elim hiçbir çamaşıra sürmedim.
Yani makinelerin olduğu kata inmedi henüz arkadaş.
Ben daha öyle bir kat olduğunu bile bilmiyorum.
Benimki şurada arkadaşlar. Görebilir bak şurada tam parmağımın ucunda. Ben onu yarıladım, bayağı kullandım.
Yani yazıklar olsun ya bana.
Kepazelik, başka bir şey değil.
İsrafım ya ben.
Yani bu yani evet çok çok kötü.
Müsriflik ben. Buyur.
Ben alayım artık, sen devral. Arkadaşlar burası da benim yaşam alanım. Gördüğünüz gibi. Bunu yatarken giyiyorum, uzun kollu, üşütmüyorum. Bisepslerimin üşümemesi lazım arkadaşlar.
Kasları koru. Of. Hocam bir daha yapar mısın ya?
Double biceps mi tek mi?
Yap istediğin gibi yap.
O zaman bir double akar. Hocam bak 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 geliyor bak.
Ananı sik. Tam yapma yapma çok.
Geliyor.
Canları çeker <laughs> yapma.
Hocam şimdi bir saniye. Şimdi bu benim laptopun çantası.
Evet.
Bunlar sabah giydiğim çorap.
Onları çok şey yapma hocam.
<laughs> Az önce bir FIFA kapıştık Emirhan'la, bu onun şeyi.
<laughs> Ayıptır söylemesi. Kaç maç attık? üç maç attık.
üç maç attık.
En sonuncusunda altı F dört attın.
Evet.
Hatta.
O iki maç sen aldın, bir ben mi aldım?
Aynen.
Öyle oldu. Ee, bu işte benim yatak, nevresim, yastık, yorgan, cart curt bir şeyler. Sonra bu benim, ben bunu sporda giydim. Bu havalansın diye buraya koydum. Tişörtüm, bu spor eşofmanım. Kotları buraya asıyorum. Giymek kolay oluyor. Bunu, bu niye burada bunu bilmiyorum. Bu tişört, bunu siktir et. Bu, bu, ben bornoz sevmiyorum arkadaşlar.
Sen havlucusun sen.
Ben havlu direkt peştemal misali belime sarıyorum. Ya üst tarafları kapatmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi yani yiğidin malı meydanda olur yani.
Kaslı olunca.
Biz Ferrari'nin üstünü örtmüyoruz.
Evet, evet çok haklısın.
Beli sar sadece yeter yani. Münasip bölgeleri diyelim. Kapat yetiyor yani. Bu dolabın üstünde benim bu erzak zula. Bunu da içini göstermek yapamayacağım yani. Bu benim bayağı büyük zulam. Yani burada yakın girelim buraya. Buraya bir yakın girelim.
Ya burada yulaf, işte hurma, kuru üzüm, kabuklu fıstık yani bunlar çok bak tarçın bayağı önemli.
Bunlar önemli şeyler biliyor musun?
Kan şekerini dengeliyor.
Hani bunlar spor yapıyorum itemleri.
Bunlar bayağı önemli. Neyse hocam bunlar... Ananı sikeyim, gözüme tarçın geldi.
Aa, kamer şu an sette ilginç olaylar.
Ananı sikeyim harbi geldi. <laughs> Vallahi geldi, numara yapmıyorum.
Kaza.
Neyse tamam işte arkadaşlar. Bazaların altını açmadık da o kadar.
Onu açma yeter. O da mahrem lan artık.
Onu siktir et. Ayakkabılar, bavullar o kadar olur.
Arkadaşlar o da mahrem. O kadar da yapmayalım ben.
Ee, yakın şuraya gel hocam.
Şey mi?
Ya hocam bu...
Şimdi sponsor... Ha.
Hocam bir dakika.
Pardon.
Burada besin çiğ. Kesinlikle.
Yalnız bir şey diyeceğim. Yani şu nedir ya?
Buyur.
Kaşımın ortasında yeni bir medeniyet.
Ya şimdi sen kozmetik damla bilinç değiliz biz hocam. Gerek yok, kozmetiğe kaçmıyor. Bende de var. Olsun.
Neyse.
Ya yediğimiz yemekleri siz yeseniz damar tıkanıklıkta arkadaşlar stent takarlar buraya.
bir liralık margarin. <laughs> Sole.
Stent takarlar. Sole. bir lira yirmi kuruş BİM'de.
<laughs> Çok iyi.
İndirimli hali.
İyi ama. İyi marka.
Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Biz cam şişe tercih ediyoruz arkadaşlar.
Aynen. E, şu aşağıyı göstermeyeyim şimdi sponsoru da.
Evet, ora kalsın. Ne yapıyorsun abi? Ha.
Erikli abi.
Evet, cam şişe Erikli. Sponsor oldu Erikli. Sağ olsun.
Çok sponsorumuz var lan bizim.
Biz oğlum ben yani seviliyoruz biz bu camiada. Onlar kitaplar, onları çok siktir et. Arkadaşlar işte cüzdan bir şeyler burada, bunları geç. Ee,
Aha bir spoiler verdim.
abi şu bak şu var ya şu şu hayatım benim bak.
Ufaktan. Yavru ya ya.
Bak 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 şimdi. Bak. Hayatımın biri şu, biri de şu.
İşte bu.
Şunlar da ortada çocuklar.
Bu videonun şeyi. Fot thumbnail aynen.
Thumbnail bu. Şunu thumbnail'ı alalım.
Ver bir daha pozu. Çok iyi abi.
Çok iyi, çok bayağı iyi, bayağı iyi. Bu da Emirhan'ın. Ben şeftalili tercih ettim. Emirhan çikolata seviyor. Vallahi vay hocam yakın girelim.
Asıl olaya geçelim mi hocam? Hazır mıyız?
Yakın girelim artık yani oğlum.
Giriyorum. Bak girerim.
Yakın gir şuraya.
Tadam! Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar zenginlikten yıkılıyoruz sizin anlayacağınız.
Bak şu birinci Monster.
Hani çok zengin öğrenciler olduğumuz için.
Ya hocam Monster'ın kolu bile var. Kurban olayım ya.
Bunu alalım. Adamın kolu bile monster. Şunu yakın gir göze.
Ya biz hocam resmen hani sponsorluk aldık.
Yani ben arkadaşlar otuz liralık kullanıyorum. Çakma kol, o Sony kol çakma.
Göster abi.
Bunu buradan selam olsun.
Sefalet.
Selam olsun Almancı kuzenim Berkay. Ee, bunu sekiz sene olmuştur hemen hemen. Biz bunu alalı. PlayStation üçün cafcaflı zamanlarında aldı.
Caf caf. Güzel laf.
Cafcaf önemli.
Güzel kelime.
O, o zaman aldık otuz liraya bunu. Dolar o zaman azdı. Adam iki yüz liralık kol kullanıyor. O bile monster adamın yani.
Ya biz biz Monster'ız.
Zenginlikten kırılıyoruz arkadaşlar. O kadar.
Evet hocam, başka demek istediğiniz bir şey var mı? Son bir şöyle çeviriyorum kamerayı.
Vallahi hocam şimdi sen de otur.
Sohbet olarak
Evet arkadaşlar e, çok istediniz. E, en son videodan bu yana bunu da belirtmeden demeyeceğim arkadaşlar. Peruk gibi saçlarım vardı maalesef. Asker tıraşına döndük. E, olur kökü bizde uzayacak uzayacak onlar.
uzar uzar o.
Vallahi benim eklemek istediğim bir şey yok. Senin aklına geliyor mu?
Var. Büyümüşüz ya.
Büyüdük de artık yani altı ay oldu son video.
Vallahi büyümüşüz.
Son, son video atalı altı ay oldu biraz.
Amına koyayım büyümüşüz.
Büyüdük.
Vallahi büyümüşüz.
Büyüdük büyüdük cidden. Eski videoları izledik de az önce oradan esinlendik.
altı ay olmuş ya.
altı ay önce iki Kasım yani iki gün önce. Dur ne kadar oluyor lan?
Daha bugün oradan geçtik değil mi biz?
altı ay kaç gün yapar?
altı ay dört gün.
altı ay değil, altı ay iki gün de altı ay.
Bugün dört Mart mı?
altı ay kaç gün sen bana onu söyle.
altı ama şimdi otuz çeken var, otuz bir çeken var. Şubat yirmi dokuz çekti.
otuzdan hesaplayalım. altı kere yüz seksen iki gün arkadaşlar. Son videoyu attığımızdan bu yana otuzdan hesapladık biz.
Yani
yüz seksen, yüz doksan ya. yüz doksan amına koyayım.
o Beşiktaş videosunun olduğu yerden geçtik bugün.
yüz doksan. Vapur iskelesinin olduğu yerden aynısını geçtik bugün arkadaşlar.
Bir video çekelim dedik.
Çekecektik ama nasip olmadı diyelim.
Hocam ben duygulandım ya.
Olur öyle şeyler hocam, tamam ben devralıyorum. Şöyle bir. Şöyle bir son bir bakış hocam. Videoyu şey kapatalım, böyle bir yüksek kapatalım.
Kapatalım hocam, nasıl kapatalım arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
Çok beklediniz biliyorum. Siz de merak içindeydiniz. altı ay sonra video atacağız tekrardan. Yani bu maceraya biz Kasım'ın ikisinde başladık.
Tabii.
Kasım'ın ikisinden beri süren bir dostluğumuz var. Ya, gün geçtikçe de ilerliyor. Bizim size anlatacaklarımız bu kadar. Odanın da hali meçhul. Amına koyayım.
O da anasını sikeyim.
<laughs> Ne yapıyor?
Atam babası işte.
Ya ben
Ya şu odaya bir genel girelim arkadaşlar. Şöyle bir. Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Böyle bir rezillik, ke kepazelikten başka bir şey değildir yani bu.
çöp kovasını, yani bu çöp kovası arkadaşlar.
Bu çöpe de alalım al hadi.
Çöp şu.
Çöpe arkadaşlar bunu ben akıllılık edip memleketten getirdim. Atmadım bunu sonradan. Biz bunu çöp olarak kullanıp büyük konteynere döküyoruz.
Aynen öyle. Daha dışarıda çok çöp.
Emirhan toplu, derli toplu bir arkadaş.
Ben öyleyim abi.
Sağ olsun o her şeyi gayet nizami bir şekilde. Ama ben yani kepazelik akıyor yani.
Sen bir rezalet diyorsun.
Bu nedir yani? Bu ne bu arkadaşlar? Olur olur ama olur.
Evet arkadaşlar. Olay bu.
Ee, evet artık kapatalım da kaç oldu? on bir AdSense geliyor bak, on bir on dakika geçti.
Artık kapatalım. on dakikayı geçtik.
Köşeyi döndük. Köşeyi döndük. Çok iyi.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar takipte kalın.
Kapatıyoruz. bir, iki, üç.